Şimdi bu bölgenin oluşumunda hemen o bölgenin yakında bulunan Yiğit Dağı dediğimiz volkanitler etkili olmuş. Özellikle işte Pliokuaterner dediğimiz işte yaklaşık işte 5 milyon yılla 1,8 milyon yıl öncesine dayanan bir süreç.
60 yıldır yaşıyorum burada. Öyle biz bile görmüşüz. Allah'tan yapılan, kudretten yapılan bir taştır burası. Bu peri bacalar taştan, Allah'tan, yani Allah'ın kudretiyle böyle oluşmuş.
Aynen Kapadokya'daki gibi peri bacalarıdır. Ondan sonra ayrıyeten yani insan eliyle sanki bazı taşlar yani eserler yapılmış gibi var. Bir izlenim var.
Yatırım yapılması için ilk önce altyapının işte hani bir çevre düzenlemesi böyle zaten var olan bir gerçek bir tarihi var. İşte gelen turistlere yol gibi, kalacak mekan gibi işte o tür faaliyetleri yapmak lazım.
Görüntüler peri bacalarıyla ünlü Kapadokya'dan değil. Burası Türkiye'nin doğusundaki Van'ın Başkale ilçesine bağlı Yavuzlar Köyü. Diğer adıyla Doğu'nun Kapadokyası. Bölge halkı İran sınırına 10 kilometre mesafede bulunan Yavuzlar Köyü'nü Kapadokya'ya benzerliği nedeniyle Vanadokya diye adlandırıyor. Haksız da değiller. Çünkü 55 kilometre karelik alanda 17 binden fazla peri bacası bulunuyor. Volkanik Yiğit Dağı'nın püskürttüğü kayaçların yağmur ve rüzgarın aşındırmasıyla ortaya çıkardığı peri bacalarının oluşumu insanlık tarihinden daha eski.
5 milyon yılla 1,8 milyon yıl öncesine dayanan bir süreç. Burada o volkanik hareketler sonucu ortaya çıkan tüf, tüfit ve bazaltlar oradaki sürecin gerçekleşmesinde etkili olmuş. Orada gördüğümüz yapılar, dikkat ettiyseniz işte yine biraz önce örneğini verdiğimiz Kapadokya'da olduğu gibi altta konik ve silindir şeklindeki yapılar, üzerlerinde de ignimbrit dediğimiz o volkanik süreç içerisinde tüflerin ve tüfitlerin sıcaklık ve basınç altında sıkışması ve sertleşmesiyle oluşan katı bir madde yüzeyi kaplamış. Altında kalan o tüf malzeme de şu an gördüğümüz o konileri, o silindirleri oluşturuyor.
Vanadokya'nın bulunduğu Yavuzlar Köyü'nde yaşam peri bacalarıyla iç içe ve sanki binlerce yıldır böyle devam ediyor. Peri bacalarının arasına köy evleri inşa edilmiş.
Peri bacaları ile ilgili rivayetler çeşitli olsa da köylüler Anadolu Selçuklu Sultanı Keyhüsrev döneminde bu bölgede çok tanınmış bir din aliminin yaşadığına inanıyor. Yavuzlar Köyü muhtarı Süleyman Akkaya'ya göre bölgede her zaman yaşam vardı.
Babalarımız da yaşamış, ben de yaşıyorum. 60 yıldır yaşıyorum burada. Öyle biz bile görmüşüz. Allah'tan yapılan, kudretten yapılan bir taştır burası. Bu peri bacalar taştan, Allah'tan, yani Allah'ın kudretiyle böyle oluşmuş. Ermenilerden önce yaşantı olmuş, burada mağara falan yapmışlar. O mağaraların belirli bir mağaralar var. Onların yani görüyoruz böyle mağaradır, peri bacalarıdır. Bir eskiden yapılan koruyucular varmış burada, yani hükümdar varmış, hükümdarlar dört tarafından böyle kendine kulübe falan yapmışlar koruması için.
Türkiye'de peri bacaları dendiğinde akla gelen ilk yer Kapadokya. Ancak ülkenin 6 farklı bölgesinde daha peri bacaları bulunuyor. Kapadokya'dan sonraki en büyük alansa 55 kilometre kare ile Van'ın Yavuzlar Köyü. Şehir merkezine 123 kilometre mesafede bulunan peri bacaları yöre halkı tarafından çok eskiden de biliniyormuş. Bölgedeki şiddet olayları nedeniyle geçmişte ziyarete kapalı olan peri bacaları 2009 yılında Van Valiliği kararıyla turizme açılmış.
Valla burası saklı bir cennettir diye düşünüyorum. Çünkü bizim İç Anadolu bölgesinden Nevşehir'de Kapadokya var. İlk defa yani burayı bir arkadaşımın tavsiyesiyle geldim. Gidip görmemi yani illaki git gör dedi bana. Geldim yani gerçekten de çok memnun oldum. Yani burası da yani gerçekten keşfedilmemiş yani güzel bir yer. Burada dikkatimi çeken yani doğal oluşumlardan oluşan aynen Kapadokya'daki gibi peri bacalarıdır. Ondan sonra ayrıyeten yani insan eliyle sanki bazı taşlar yani eserler yapılmış gibi var. Bir izlenim var. Bazı yerlerde de mağara görünümü var yani. Bazı yerlerde de zamanında belki insanlar da içinde yaşamış gibi yani bile oyuklar var yani.
Buralar cidden gelip görülmesi gereken bir yer. Çünkü doğuda saklı güzelliklerden bir tanesi burası. Pek fazla bilinmeyen güzelliklerden biri. Görünce başta sanki insan eliyle yapılmış ama insan bir bakınca doğal olduğunu anlıyor. Gezerken abi insan taşları gözünde kurguladığında farklı farklı cisimlere benzetiyor. Bazıları kartala, bazıları insana, farklı farklı cisimlere benzetiliyor.
2020 yılında Cumhurbaşkanlığı kararıyla kesin korunacak hassas alan ilan edilen Vanadokya'nın şehir merkezine olan uzaklığı turizm açısından dezavantaj. O nedenle de şimdilik sadece bölgedeki yerli turistlerin ilgisini çekiyor. Bölgeye gelenlerin rahat seyahat etmeleri için köy yolu tamamen asfaltlanmış, peri bacalarına kadar parke yol götürülmüş. Ancak turistlerin konaklayabileceği veya ihtiyaçlarını giderebileceği tesisler henüz yok.
Bölgede önemli bir turizm yatırımı da olmayınca peri bacalarına gösterilen ilgi de beklenenden az. Yöre sakinleri ise bölgeye ciddi bir yatırım yapılmasını ve turizm potansiyelinin artırılmasını istiyor.
Biz köyümüzün sit alanının ilan edilmesini istiyoruz. Otel gibi pansiyonların yapılmasını istiyoruz ki gelen turistler burada konaklansın. Konaklama yeri olmadığı için dışarıdan gelip de dönenler var. Yani gelip kalmak isteyenler kalamıyor. Çünkü burada ne pansiyon var ne bir şey var.
Yatırım yapılması için ilk önce altyapının işte hani bir çevre düzenlemesi böyle zaten var olan bir gerçek bir tarihi var. Şimdi tarihle beraber biz de hani bir daha görsel alanda güzelleştirmek lazım. İşte gelen turistlere yol gibi, kalacak mekan gibi işte o tür faaliyetleri yapmak lazım. O da sağ olsun şimdiye kadar kimse gelip sormuyor. Şu an bunun aynısı şeyde var mesela. Batı'da bir yer var, işte tam turistik anlamında. İnanın şu an gördüğünüz kısımda bütün bizim görünmeyen tarihi, bütün güzellikler arka kısımlardadır. Yani gelse yereldekiler Batı'yla ilişkileri çok kuvvetli olsa, özellikle turizmle gelse çok ciddi bir çalışma olur. Bu da hani halka kazandırır bence.
Yöre halkı köylerinde bulunan bu doğa harikasının ekonomik yönünden faydalanmak istiyor. Bunun yolunun da yatırım yapılması ve istihdam yaratılması olduğunu söylüyorlar. Peki Vanadokya için gelecekte neler yapılması planlanıyor?
Turizm tesisleri yapılacak, yol yapılacak. Turistler yerli yabancı gelince yani otel, kahvehane, öyle bir şeyler yapılacak yani. Onlar da diyor koruma altına alınmış inşallah. Yani Cumhurbaşkanlık tarafından bir ara bir ödenek çıkarılacak, gelip yapacağız.
Henüz hak ettiği ilgiyi tam olarak göremeyen bölge için uzmanların önerileri var. Bölgenin turizme konu olması açısından çok değerli ve önemli olduğuna dikkat çeken Profesör Doktor Faruk Alaeddinoğlu'na göre yerel yöneticilerin bu doğal değerlere bütüncül bir yaklaşım geliştirmesi gerekiyor.
Başta tanıtım olmak üzere ama daha önce orayla ilgili çözülmesi gereken altyapılar var. Yani önce ulaşılabilir olması lazım. Yani insanların kolayca ulaşabileceği ve çevrenin ona göre dizayn edip tasarlanması gerekiyor. Bütün bunlar gerçekleştirildiği takdirde ben başta Türkiye'de birçok insanımızın turistik amaçlı bölgeyi ziyaret edeceğini düşünüyorum.
Vanadokya, milyonlarca yıllık tarihi ve gizemli yapısıyla saklı bir kültürel miras. Kapadokya'nın doğudaki ikizi olan peri bacalarının bir kısmı halen köylüler tarafından ot ve saman depolamak için kullanılıyor. Köyle iç içe geçmiş peri bacalarının üst kısmında büyük bir taş blok göze çarpıyor.
Bu taş blok gizli bir tünelle ulaşılabilen Rıkan Kalesi. Yakın zamanda yaşanan sel felaketi tünelin kullanımını yani kaleye çıkışı şimdilik imkansız kılmış. Uzmanlara göre kalede her şey ana karanın oyulmasıyla yapılmış. Bu da çok eski tarihlerden beri burada yaşamın olduğuna işaret ediyor.
Bölgenin hakikaten bu kaya evleri, o oyma kaya evleri ve o mağaraların aslında geçmişten beri bu alanın yerleşmeye sahne olduğuna ilişkin bir takım bulguları bize ifade ediyor ki mağaraların içerisine girdiğinizde de o bulgulara ilişkin işaretler görebiliyorsunuz. Aslında geçmişte kullanılmış fakat bugün de kullanılıyor. Yani oradaki yaşayan insanlarımızın çoğu hala işte kışlık erzaklarını, işte buğday, yem, saman, zaman zaman da hayvanlarını koymak, barındırmak amaçlı kullanıyorlar. Dolayısıyla hala aktif olarak kullanılan bir yapıdan söz ediyoruz.
Vanadokya'da çok farklı yapılarda peribacaları, tüneller, mağaralar görmek mümkün. Uzmanlar, yöre halkı, turistler ve turizmciler gerekli yatırımların yapılması ve turizme kazandırılması halinde bu bölgenin Kapadokya'ya rakip olacağını düşünüyor.